Soru 20. Yukarıdaki resimde iki apartman arasında 8 metrelik bir elektrik direği, 20 metrelik V apartmanı ve X metrelik F apartmanı bulunmaktadır. V ve F apartmanlarına gergin halde ve birbirine dik olacak şekilde direğin tepesinden kablo bağlanmıştır. V apartmanına bağlanan kablonun uzunluğu 20 metre ve direkle F apartmanı arasındaki mesafe 6 metre olduğuna göre X kaç metredir? Arkadaşlar bu şekli temsil eden başka bir şekil çizersek sorunun çözümü biraz daha kolaylaşacaktır. Şimdi verilen uzunlukları yazalım. Şuranın uzunluğu 20 V apartmanı. F apartmanı arkadaşlar verilmemiş X'tir. F ile direk arası 6'ymış arkadaşlar. Hemen şuraya da 6 yazıyorum. Direğin uzunluğu da 8 arkadaşlar. Tabi burası da 90 derece. Şimdi ben şuradan bir tane doğru çiziyorum arkadaşlar. Tabi şunlar dik olacak şekilde dik bir doğru çiziyorum. Şimdi şu açının tamamı 180 arkadaşlar. Ben bu açıya iki çizgi atarsam, bu açıya tek çizgi atarsam, tek çizgi ve iki açının tek çizgi ve iki çizgi olan iki açının toplamı 90 olmalıdır. O zaman şurası da tek çizgi olacaktır. Burası da iki çizgi olacaktır arkadaşlar. Uzunlukları bu üçgenlerde kullanmamız lazım. Eğer şu uzunluk 8 ise burası da 8 olmalı. Dolayısıyla arkadaşlar şu kenara 12 kalması lazım. Şu uzunluk 6 ise burası da 6 olması gerekiyor. Tabii arkadaşlar şu ipin uzunluğu da 20'dir. Onu da yazalım. Şimdi iki üçgenin açılarının eşit olduğunu görüyorum. Demek ki bunlar benzerdirler arkadaşlar. İki çizginin karşısı 12'dir büyük üçgende. Küçük üçgende 6'dır arkadaşlar. Göründüğü gibi. Büyük üçgende 90'ın karşısı 20'dir. Büyük üçgende 90'ın karşısını bilmiyorum. O zaman A diyelim arkadaşlar. Buradan sadeleştirme yapalım. 2'ye 1 arkadaşlar. 2A eşittir 20'den. A buradan 10 olacaktır. A'mız 10'a eşit arkadaşlar. Bakın küçük üçgende bir Pisagor ya da özel üçgeni görebilirsiniz arkadaşlar. Dik üçgen 6, 10. Demek ki burası 8 olması gerekiyor. Yani şu uzunluğumuz 8'miş arkadaşlar. Ama benden tamamını sormuş. Tamamı ne kadar olacak? Şurası da arkadaşlar gördüğünüz gibi 8 ise o zaman buraya da 8 düşecektir. 8 ile 8'in toplamı 16 olacaktır. Yani cevabımız Diyarbakır.